Ey mayesi nurla yorulmuş millet, hele dişini sık az daha sabret. Aman sönmesin sinemdeki himmet, son duran devlet ebet Hiç durma yürü ki yollarda gözler, durmuş şehit baban yolunu gözler, o cinas. Geril koş, seni bekliyor pürüzler, gel artık sevinsin kederli yüzler. Belli dava büyük, yollar da uzun, ne gam yolcusu olmuşun sonsuzun. Kutlu rehber bu yolda kılavuzun, lafı mı olur artık karın, buzun? Nasıl olsa bir gün güneş doğacak, çevreye yeniden nurlar yağacak. Dağ, dere, ova, oba, bucak bucak, ışık gelip karanlığı boğacak. Bu da bir ümniye.